Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum hanımlar. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi ördüm. Lastiğimi nasıl ördüğümü de sizinle kısaca şöyle paylaşmak istiyorum hanımlar. Şöyle bir sıra trabzan gittim. Bir sıra trabzanlarımızı ördükten sonra düz bir şekilde 3 tane zincir çekip dönüyorum. İpimi doluyorum. Bakın trabzanımın beline. Şu ilk trabzan değil, zaten tepesinde zincir var. Trabzanımın beline batıyorum. Şöyle trabzan örüyorum. İpimi doluyorum. Arkadaki trabzanın beline. Şöyle bir önden bir arkadan. Bir ters bir düz şeklinde bu şekilde lastiğimizi örüyoruz. İstediğiniz kadar genişlikte kendi zevkinize göre örebilirsiniz hanımlar. O size kalmış bir şey, kaç sıra örmek isterseniz lastiğinizin genişliği o kadar olur. Şöyle ben 3 sıra ördüm. Bu da 4. sıra. 1, 2, 3, 4. sıradır örüyorum. Şöyle size göstermek amaçlı. Evet hanımlar, ben lastiğimi örerken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet hanımlar, şöyle lastiğimi tamamladım. Şimdi modelime geçiyorum. Modelim için şöyle söyleyeyim hanımlar, 3 ve katlarından oluşuyor. Şu trabzan sayısı 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Bakın ben şimdi yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için şöyle ön patı da ayrı, artık kaç tane yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız. Şöyle lastiğimi örüyorum. Dediğim şekilde yelek yapmak isteyen, hırka yapmak isteyen arkadaşlarımız için şöyle bu lastiğimden örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane ördüm. Şimdi ipimi doluyorum. Bakın bir ikinciye, birinciye değil. Bakın bir ikinciye batıyorum. Şöyle bir trabzan örüyorum. İpimi doluyorum. Bakın şöyle arkadan doluyorum. Şu boş bıraktığımız trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle ilmek alıyorum, ördüm, trabzan ördüm. İpimi doluyorum. Ördüğüm şu arkadan ördüğümüz trabzanın beline giriyorum. Üçünü bir kapatıyorum. İpimi doladım. 1 2 üçüncüye batıyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Bakın şöyle hemen geride bıraktığımız boş iki trabzanımız var ya, hemen trabzanımızın yanındaki trabzana şöyle arkadan batıyorum. Şöyle ördüm bir trabzan, ipimi doluyorum. Ördüğüm trabzanın beline giriyorum. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. 1 2 3. trabzana giriyorum. Bir trabzan ördüm. İpimi doladım. Bakın arkadan. İsterseniz şöyle hemen yanındaki trabzanın içine giriyorum. Şöyle ördüm. Düzeltiyorum. Çapraz olacak şekilde hanımlar. İpimi doladım. Trabzanımın beline giriyorum. Arkadaki trabzanın beline. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. Bir trabzan. İpimi doladım. Şöyle arkadan geride boş bıraktığımız yanındaki hemen trabzanın içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, ipimi doladım. Arkadaki trabzanın beline şöyle bir çakma trabzan örüyorum. İpimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. Şöyle trabzan. Arkadan battım. Şöyle ipimi doluyorum. Trabzanın beline giriyorum. Şöyle çakma trabzan, hepsini bir kapattım. 1 2 3.'ye battım. Aynı şekilde sıramı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle zincirime batıyorum. Ve kenar trabzanımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın şu çapraz yaptığımız trabzanların arasına ortaya batıyorum. Şöyle 1 2 3 trabzan, ipimi doluyorum. Diğer modelin içine batıyorum.
1 2 3 trabzan. Hem güzel hem de kolay, hızlı ilerleyebilen bir model hanımlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model. 1 2 3. Diğerine battım. 1 2 3. Diğer, bakın şöyle çapraz yaptığımız trabzanların içine 1 2 3. Diğerine geçtim. 1 2 3. Şimdi bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar devam ediyorum hanımlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Son modelimin içine giriyorum. 1 2 3 trabzan. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanı ters ördüğüm trabzanımın için beline doluyorum trabzan. Düz ördüğüm trabzanın beline trabzan. Tersin beline doluyorum ters. Sesim için de özür dilerim. Biraz rahatsızım. Sesim kötü çıkıyor. Düzü düz örüyoruz. Tersi ters. Son zincirimizin içine de düz bir şekilde batıyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Bakın tersi şöyle ters örüyorum lastiğimi, düzü düz. Lastiğimi ördüm. Şimdi modelimizi bakın ipimi doluyorum. Şöyle ortadaki bakın bir ikinci ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan, ipimi doluyorum. Şöyle geriye batıyorum bakın. Şöyle bir boş bıraktığım trabzanın beline tepesine batıyorum.
Şöyle trabzan. İpimi doluyorum. Son ördüğüm trabzanın beline giriyorum. Şöyle çakma trabzan, ipimi doluyorum. 1 2 3. trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. İpimi doladım. Bakın geriye dönüyorum. Şu boş bıraktığımız trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Pardon, zincir değil. Beline girip şöyle çakma trabzan. İpimi doladım. 1 2 3. trabzana. İpimi doluyorum. Bakın şöyle geri dönüyorum. Arkada çapraz bir şekilde batıyorum. Trabzan ördüm. İpimi doladım. Trabzanımın beline giriyorum. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. 1 2 3. trabzanın tepesine. İpimi doluyorum. Arkadan şöyle bir önceki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan ördüm. İpimi doladım. Trabzanın beline dal girip şöyle çakma trabzan örüyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şu alt sıradayız yine hanımlar. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. 1 2 3. trabzan. İpimi doluyorum, geriye dönüyorum. Arkadan şöyle batıyorum. Çapraz bir trabzan, ipimi doladım. Trabzanımın beline giriyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İpimi doladım. 1 2 3. trabzan. Battım, ipimi doluyorum. Bir sonrakine tekrar şöyle batıyorum. İpimi doladım. Trabzanın beline dolayıp şöyle bir çakma trabzan. İpimi doluyorum. Buradaki zincirime batıyorum. Kenar trabzanımı örüyorum hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın şu çapraz yaptığımız trabzanın içine batıyorum. 1 2 3. İpimi doladım. Diğer modele geçtim. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bir sıra şu çapraz trabzanımız, bir sıra düz trabzan örüyoruz. Gerçekten çok zarif, çok şık bir model. Çok da kolay, yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model. Bu modelde ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz şahane bir model gerçekten. Çok güzel, çok da kolay bir model. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Ben biraz daha ilerlettim, biraz daha öreyim, tam kendini göstersin, modelim ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Gerçekten çok güzel, çok da kolay, çok zarif, şık bir model. Şöyle modelimizin arka yüzü de bu şekil hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.